Dur, buraya izinsiz giremezsin.
Benim Yüce Onos'tan iznim var, girebilirim.
Kayıt göster bize.
Selena kötüler mahzenine girebilir. İzin veriyorum.
Buyurun efendim, geçebilirsiniz.
Dikkatli olun. İçerisi güvenli değil efendim.
Oo Selena, burada ne işin var?
Yolunu mu şaşırdın güzelim?
Oo, iyilik müptelası Selena ziyaretimize gelmiş arkadaşlar.
Seni hangi rüzgar attı buraya?
Kısa bir işim var. Merak etmeyin, sizi rahatsız etmeyeceğim. Nasıl yani? Haritacının C D'nin burada olduğunu söylemişti. Kandırdı mı beni yoksa? İşte burada. İşte buradasın. Artık gidebilirim. Yüce Onos?
Ah Selena, ne arıyorsun sen burada? Kötüler mahzeninde ne yapıyorsun?
Ee, şey efendim, ben dünyadaki bir kötüyü kötüler mahzenindeki birine benzettim de emin olmak için kontrol etmek istedim.
Aferin. İşine verdiğin önem ve ciddiyetten dolayı seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Neyse, ben Ütopya'daki bahçeme döneyim şimdi.
Yüce Onos, durun bir dakika. Benim size itiraf etmek, anlatmak istediğim bazı şeyler var.
İtiraf mı? Ne itirafı? Evet Selena, seni dinliyorum.
Ben büyük bir hata yaptım.
Hata mı? Ne hatası?
Çok önemli bir yasağı çiğnedim efendim.
E pekala, söyle kızım.
Zamanı durdurup kaderi değiştirdim.
Zamanı durdurup kaderi mi değiştirdin?
İnanılmaz bir şey bu. Bu inanılmaz bir şey. Bunu nasıl yaparsın?
Yapmak zorundaydım Yüce Onos.
Evet, anlıyorum. Ama bunu yapmaman gerekliydi. Bu çok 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 büyük bir hata.
Bu suçu işlerken Hades tarafından çekilmiş olan görüntüm. Lütfen beni bu seferlik affedin Yüce Onos. Söz veriyorum bir daha böyle bir şey olmayacak. Bilirsiniz ben sözümü tutarım.
Evet, biliyorum. Ama böyle büyük bir suçu tek başıma değerlendiremem. Bunu kurul üyelerine götürmem gerekli.
Anlıyorum efendim.
Şimdi karar vermek için kurul üyelerinin yanına gidiyorum.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.